Herkese merhaba arkadaşlar. Bodozlama kanalına hoş geldiniz. Ee, biliyorum uzun bir süre oldu ancak video çekme aşamasına gelebildim. Ee, bugün sizlerle beraber Allods Infinity'nin yeni olan dört sıfır pack'ini konuşacağız. Bu Allods Infinity eskiden altı sıfırı oynuyordu yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi de dört sıfıra geçiş yaptılar ve elli beş level son. Efendime söyleyeyim, daha yeni geçildi. Şu an test aşamasında bütün oyuncular katılabilir. Ben de bunu size anlatmak istedim. Nasıl indireceksiniz, nasıl kayıt olacaksınız ve oyun içerisindeki hediyeleri nasıl alacaksınız? Kısa ve özetle bunları konuşacağız. İsterseniz hemen konumuza geçelim. Şimdi buradaki linki ben paylaşacağım video altına. Bu linki tıkladığınızda sizi buraya getirecek. Burası giriş yeri, anlamış, anlamışsınızdır. Sitenin İngilizce döndürme şeyi yok. Hani bir tıklaması yok. Bu yüzden ya buradan ya da sağ tıklayarak Türkçe çevir diyebilirsiniz. Nasıl kayıt olacaksınız? Şurada yazan linke tıklayın. Sizi kayıt olma yerine aktaracak. Buraya kullandığınız e-mail, e, buraya işte soy isminiz de olabilir, işte veyahut da herhangi bir takma isim de olabilir. Unutmayacağınız bir şey yazın. Buraya da giriş isminiz, yani siteye veyahut da oyuna gireceğiniz ismi yazacaksınız. Efendime söyleyeyim. Buraya şifre, bu da şifrenin tekrarı. Zaten şöyle Türkçeleştirdiğiniz zaman burada çıkıyor ekran adı, kullanıcı adı. Bu ekran adının ne olduğunu ben de çözemedim. Ama muhtemelen bir işe yarıyordur. Bu yüzden unutmayacağınız bir isim girin. Buraya da oyuna veyahut da siteye gireceğiniz bir isim. Dediğim gibi şifre, şifrenin tekrarı. E, bu yaratmak dediğiniz zaman e, e-postanıza bir link gönderilecek. İşte link de şu. Şu an gördüğünüz gibi link bu. Şuna tıklıyorsunuz ve hesabınız aktif hale geliyor. Yani kullandığınız bir e-posta olsun. Buraya yazacağınız e-posta. Sonrasında kaydoldunuz, e, giriş yapmanız lazım. Giriş yapmadan önce de size tekrardan bir indirme linki vereceğim. Şimdi bu linki verdiğimde tıkladığınız zaman sizi e, Allods Infinity'nin sitesine aktaracak. Şuradaki sol küçük ikondan Discord kanalına e, ulaşabilirsiniz. Gün, gün, güncellemeleri falan takip etmek için veyahut da yeni haberleri. Oyunu indirmek için ise şu en sağdaki yere geliyorsunuz ve download diyorsunuz. Download dediğinizde sizi ekstra bir sekmeye aktarıyor. Burası da e, Google Drive, gayet güvenilir bir yer biliyorsunuz. Buradan oyunu indirebilirsiniz. Oyun yaklaşık olarak dokuz nokta yetmiş gigabayt falan diyebiliyorum. Buraya indirdiğiniz, indir dediğiniz zaman indirmeye başlayacaktır. Yani on gigabayt tekabül ediyor, bilginiz olsun. Oyunu indirdikten sonra e, hemen şu şeye geri gelelim. E, giriş yerine geri gelelim. Şimdi giriş yerine giriş yerine geldik. Burası hani daha yeni size verdiğim linkteki ilk yer. Hani şuraya tıklamanın, tıklamadan önceki yer. Buraya işte o girdiğiniz kullanıcı adınız. Buraya da şifrenizi giriyorsunuz. Tabii ki e-postanıza gelen linki onayladıktan sonra girebilirsiniz. Tekrardan söyleyeyim. Giriş yaptıktan sonra şimdi giriş yaptınız ve böyle bir ekrana geldiniz. Bu ekranda ne yapacaksınız? Bu ekranda oyundaki hediyeleri alabilmek için kod girmeniz lazım. Bu kodu da e, Discord'dan paylaşırlar. Ben size bunun yine kodun e, tamamını video altına paylaşacağım. Oradan bulabilirsiniz. Şuradan Tornar bilmem ne değil. Pardon, bu değil. Şurası. Aynen. Rescatar yeri. Buraya size vereceğim şu kodları şöyle heh, şu kodları tek tek, yani run ünlem işaretine kadar kopyalayacaksınız. Buraya yapışacaksınız ve e, validar diyeceksiniz. Bu direktmen oyundaki karakterinizin e, postasına gelecek. Yani oyundaki posta yerine e, hediye olarak gelecek. İşte level up diyeceksiniz. Tekrardan buraya level up'ı yapıştırıp aynı şeyi tıklayacaksınız. Yani virgüller olan yerlere kadar e, kopyalayıp yapıştıracaksınız ve şuna gönder diyeceksiniz. Her neyse. Oyundaki karakterinizin postasına hediyeler gelecek. O hediyeleri alıp son level olacaksınız. İşte itemler alacaksınız. Efendim söyleyeyim, ürün taşları alacaksınız gibi gibi şeyler işte artık ne veriyorsa. Zaten birazdan oyuna da giriş yapacağız. Hep beraber görürüz. Başka şu anlık e, ekstra olarak anlatacak bir şeyim var. Türkçe nasıl yapacaksınız onu da söyleyeyim. Şimdi şu Türkçe yamanın linkini ben tekrardan video altına paylaşacağım. Bunu indirdikten sonra e, RAR'dan çıkartın ve şu bunu oku kısmını kesinlikle bakın. Yani çünkü ben buradan anlatıyorum ama bazen de e, direktmen video at, atlama oluyor. Göremiyorsunuz. Burayı kesin okuyun. Nereye kopyalayacağınızı göreceksiniz. Şimdi base ile text'i seçin. Sağ tık kopyala. Geri gelin. Oyunun data text yerine sağ tıklayıp yapıştır diyeceksiniz ve kopyala değiştir diyeceksiniz. Oyununuz Türkçe olacak. Oyunu nereden başlatacaksınız? Binin içine gireceksiniz. Buradaki launcher'dan sağ tık yönetici olarak çalışır dediğiniz zaman sıkıntısız olarak çalışacak. Ben şimdi bir oyuna giriş yapayım. Şimdi gördüğünüz üzere oyun e, Türkçe olarak çalıştı. Yalnız e, bazı kelimelerde sıkıntı var. Bazı harflerde sıkıntı var. İşte yumuşak G, Ş, Ö gibi e, harflerde maalesef sıkıntı var. Hani onları tam olarak göstermiyor. Bunu tam olarak yapamadım ama birçok şeyi Türkçe. Yani hiçbir sıkıntı olmadan e, Türkçe olarak okuyabiliyorsunuz. Evet, oyunumuza giriş yaptık ve gördüğünüz üzere e, karakterleri ben önceden açmıştım. Zaten iki taraf var, İttifak, İmparatorluk. Şu anlık İttifak tarafında herkes oynuyor. Deneme şu an orada gerçekleşiyor. İ M P tarafında bazı sıkıntılar var. Orayı hala ellememişler. Bu yüzden benim size tavsiyem İttifak tarafında bir karakter açmanız. Ben şimdi İttifak karakterine bir geçeyim. Şimdi bilgisayar biraz yavaş. Bir de video çekiyorum ayrıyetten. O yüzden bir kasma donma olabilir. Bunun için de kusura bakmayın. Evet, oyunumuza girdik. Girmiş, girmiş bulunmaktayız. Şu an oyuncu gözükmüyor ama o bayağı bir kastırdı ya. Neyse, e, idare edelim. Oyuncu gözükmüyor ama yani giren çıkan oluyor. Test aşamasında olduğu için. Şimdi bu postacı, postacıdan size söylediğim kodları yazdıktan sonra bu postacıya şöyle size hediyeler gelmiş oluyor.
Buradan hediyelerinizi alacaksınız. Ben mesela dün almıştım. Şimdi onların e, çantada mesela burada var MANABIKE kodunu girmiştik ya. Burada işte Manabiket e, bineğini gönderiyor size. Ne bileyim taşları gönderiyor falan filan. Şöyle bir çantamızı açalım. Envanterimizi. Heh. Şimdi üç bin e, bonus kristal veriyor size. De şu an bunlar tıklanmıyor niyeyse. Aha tıklandı. Güzel. Dün tıklanmamıştı. Ee, ondan sonra tüt, şey veriyor. Esans veriyor. Ne bileyim goblin veriyor. Ondan sonra taş veriyor. Şu taş yok şu anda. Ha, bu taşları ben yanlışlıkla I M P karakterine gönderdim bu arada. Siz de bu yanlışlığa düşmeyin. Yani bir tane karakter açın ittifakta. Çünkü gönderirken sıkıntı olabilir. Ee, sonrasında şu anlık başka bir şey yok. Yani test için bunları vermiş. Bir de item işte. İtemleri ben de alamadım. Şimdi I M P karakterine geçip de oradan göster- göstereceğim size ne verdiğini. Evet, I M P karakterine geçtik fakat e, bir sıkıntı var. Ben bunu söylemeyi unuttum. I M P'de e, eğitim kampında bir tane görev bug'da, yani yap yapamıyorsunuz bug'lı olduğu için. Bu yüzden şehre de gidemiyorum. Ve postayı da şu an gönderdim, yani şurada yazıyor gördüğünüz üzere. Postayı da açamıyorum maalesef. Bu yüzden gösteremeyeceğim fakat e, siz zaten anladığınız durumu. E, muhtemelen siz, siz ittifaktaki karakterinizi hepsi gelecek, sıkıntısız bir şekilde oyunu e, keyfinizce deneyebileceksiniz, deneyimleyebileceksiniz. E, şimdilik bahsedeceklerim bu kadar. E, bu oyun hakkında. Şu an unuttuğum bir şey var mı diye düşünüyorum. Unuttuğum bir şey yok sanırsam. Eğer varsa da siz sorarsınız. Ben elimden geldiği kadar cevaplarım. Şimdilik videomuzdan bu kadar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.